Günaydın, günaydın. Günümüz aydın olsun inşallah. Havvanur'a bakın ne kadar şık. Stüdyoya girer girmez Havvanur'u gördüm. Çok güzelsin bebeğim.
Teşekkür ederim.
Güzel kızsın ya. Değil mi? Kimin şansı güzel olsun? Nesi var şansında kızın? Sevdiği bir kocası var.
Ah.
Sevdiği, çok saygı duyduğu, yerlere göklere sığdıramadığı. Yanında eri var.
Dışı güzel olsa ne fayda?
Şey mi?
Aha içi karıştır.
İçinde, içinde, içinde sevgi saygı olmadıktan sonra dışını ne yapayım?
Dışı seni içi beni yaka.
Senin içini dökecek olsak oho.
Bismillah.
Tamam, benim içimde kara bataklık, seninki taş bataklık.
Benimkinde ne var?
Ama bir dakika. İlk buraya geldiğinde Murat sevgi doluydu. Ama Havvanur da yine böyleydi. Gene aynıydı. Değişmedi ki.
Ben, ben var ya, benim en fazla bir saatim almaz. Eski Murat'a dönmem.
Dönebilirsin.
Ne yaparsa, mesela eski Murat'ı özlüyoruz biz.
Saygıyı, saygıyı göstersin,
O sevgi dolu adamı özlüyoruz.
saygıyı göstersin, yapsın saygısını, tamam ben eski Murat'a dönerim.
Mesela Murat'ın abla bana hiç sevdiğim dediğini, aşkım dediğini duymadım dedi. Ne de, o, bak bir dakika, Şadıman diyor ki neden acaba diyor.
İlk defa bir kere duydum.
Mikrofondan söyle bebeğim.
Havvanur neden? Eşin o senin, kocan.
Ha.
Yabancı değil ki, neden demiyorsun?
Burada söylemesi şart değil, yalnızken de söylemiyormuş.
Evet yani. Acaba Seda Hanım utanıyor mu? Neden?
Yalnızken, kız yalnızken.
Bazı insan utanır. E, herhalde.
Yalnızken.
Ben de soruyorum ona şimdi. Yani insan bu kadar bu kadar ketum olamaz.
Yalnızken utanır.
Şimdi Seda abla, ben ben şöyle havanın havanın şöyle ön tarafta, ben bazen serviste arka tarafta olduğumu sadece arkaya döner, şöyle gelir arkaya döner.
Ay konuş, <laughs> konuşamıyorum. <laughs>
Şşş, bak bir interneti aç. Şşş, bak bir. Bunu diyecek.
Bu ne? Sevgi sözü mü bu?
Bilmiyorum.
O sana ayar, hayır.
Ya
Ba- şş, bak bir ayar mı? Sevgi sözü mü anlamadım.
ben de anlamıyorum bu kelimeyi.
Yani o ne?
Bak bir.
Hiç sormadın mı?
Ya hadi adımı söylese Murat internet aç. O da yok. Açtım internet aç. O da yok.
Murat diye de mi seslenmiyorsun?
Murat da demez. Bak bir.
E sen de okumuş bir kızsın, bu ne be? O mu kaldı?
Ya ben diyorum saygıyı göstersin Seda abla, saygıyı göstersin, benim bir saatim almaz.
Bak bir, şş, bak bir.
Eskiye dönmem benim bir saatim almaz. Buradan buradan bak İstanbul'dan Karaman'a destan, eski Murat'a dönerim. Destan yazarım bak.
Aslında benim e, gerçekten seni çok iyi anlıyorum ve benim de insanlara anlatmak istediğim bu. Diyor ki bir adım bekliyorum, bir adım. Bana ve aileme saygı. Sevmeyebilir ailemi. Annemi sevmeyebilir ama saygı.
Saygı istiyorum diyor. Bir...
Yüzünü de görmesin. Bak annemi, tamam annemle karşılaşmasın da. Sadece yapacağı, bak anne de demesin, baba da demesin.
Hı.
Nuri abla kusura bakma. O zamanlar zor dönemler geçirdik.
Evet.
Karaman'da sıkıntıdaydık. Siz bunu aldınız, biz bunu aldık. Yani ev sıkıntıydı, problemdi, eşyaydı.
Ee?
Beni de anlayın. Beni de hoşgörüyle karşılayın.
E.
Ee?
Senden özür dilerim.
De. De bunu.
Bitsin, bunu yapsın.
Der misin Havva Hanım?
Bak ha, ama bak ne diyorum.
Hayır. Hayır.
Abla siz de zor zamanlardaydınız. Kemal abinin hastalığıyla uğraştınız, onu yaptınız, bunu ettiniz.
Siniriniz bozuktu.
Biz de sıkıntılardaydık.
Tabii.
Hayır.
Yani ister istemez e, siz evinizden atıldınız. Atıldınız dedim. Bir anda evi boşaltma gereğinde duydunuz.
Ha.
Evinizi taşıdık, ettik vesaire. Az bir şey, fazla bir şey değil bak, az bir şey.
Bak şu görüntüye bak, bak.
Bak birazcık bak, birazcık.
Bak, bak. Bak.
Fazla değil, birazcık.
Şu görüntüyü özlüyoruz. Bu nedir ya? Suratlarından şey akıyor.
İlk defa, ilk defa bana Havvanur yemek yediydik. Hatırlıyorsunuz değil mi Seda abla?
Bir dakika dur. Murat bekle. Havvanur. Murat dedi ki ne var dedi bir özür dilese. Sevmesin, evine de gitmesin, anne de demesin, baba da demesin.
Dilemem.
Neden?
Dilemem.
Kızım senin abin demedi mi? Ya ayrıl, boşan, al çocuğunu, annemin evine git.
Ben
Ya da git kayınvalide.
ben kimsenin aklıyla iş yapamam.
He?
Kimsenin aklıyla iş yapmam.
Kimsenin aklı dediğin kocan ya.
Olabilir.
Ne demek olabilir? Kız kocan kocan. Adam seni dinlediği kadar sen de adamı dinle ya. Ama bu adamı sen yaptın bu hale böyle getirdin. O da seni böyle.
Beni de onlar bu hale getirdi.
Ama güzel değil, bir yerden başlayın artık ya. Sıra bunlarda, bunlara da gidin diyeceğim.